Şakir Paşa ailesinin belki de en renkli üyesi olarak öne çıkan Şakir Paşa'nın kızı ünlü ressam Fahrelnisa'nın ikinci eşi olan ve hanedan soyundan gelen Emir Zeyd hakkında merak edilenleri bu videomuzda sizler için bir araya getirdik. Daha önce Fahrelnisa Zeid'in hayatı hakkında ayrıntılı bir video paylaşmıştık. Bu içeriğimize ekranın sağ üst köşesinde çıkan karttan ya da açıklamalara bıraktığımız linkten ulaşabilirsiniz. Şakir Paşa'nın kızı Fahrelnisa ilk evliliğini İzzet Melih Devrim ile yapmış ve bu evliliğinden küçük yaşta hayatını kaybeden Faruk ile tiyatro sanatçısı Şirin ve ressam Nejat dünyaya gelmiştir. İzzet Melih ile evliliğini sona erdiren Fahrelnisa, ikinci ve son evliliğini ise Irak Kraliyet ailesinin üyesi olan Emir Zeyd ile 1933 yılının Kasım ayında Atina'da yapmıştır. Bu evlilikten ise 18 Şubat 1936'da oğulları Raad doğmuştur. Yaptığı bu evlilik ile prenses unvanını alan Fahrelnisa'nın ikinci eşi olan Prens Zeyd ya da tam adıyla Zeyd bin Hüseyin'in yaşamına kısaca bakacak olursak. Emir Zeyd yani Zeyd bin Hüseyin 1898 yılında Mekke Şerifi ve emiri olan Hüseyin bin Ali ile Adile Hanım'ın oğulları olarak dünyaya gelmiştir. Kendisi aynı zamanda ilk Irak kralı olan ve kraliyet hanedanını kuran 1. Faysal'ın da kardeşidir. Prens Zeyd İstanbul'da Galatasaray Lisesi'nde, Konstantinopolis Koleji'nde ve Oxford Balliol Koleji'nde eğitim görmüştür. Haşimi Hanedanı'nın bir üyesi olan Prens Zeyd, 1916'dan 1919 yılına kadar Kuzey Arap Ordusu'nun komutanlığını yapmıştır. Daha sonra 1930'larda Berlin ve Ankara'da, 1950'lerde ise Londra'da Irak Büyükelçisi olarak görev yapan Emir Zeyd, 14 Temmuz 1958'de Irak'ı Cumhuriyet olarak ilan eden General Muhammed Necip Er-Rubai tarafından gerçekleştirilen darbe sonrası büyük yeğeni Kral II. Faysal'ın öldürülmesinin ardından Irak Kraliyet Hanedanı'nın başına geçmiştir. Emir Zeyd 18 Ekim 1970'te Paris'te hayatını kaybetmiş ve Ürdün'ün başkenti Amman'daki Ragdan Sarayı'nda bulunan Kraliyet Türbesi'ne defnedilmiştir. Eşi olan Şakir Paşa'nın kızı Prenses Fahrelnisa Zeyd de 1991 yılında gerçekleşen ölümünün ardından aynı mezarlığa eşi Emir Zeyd'in yanına defnedilmiştir. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.